Sevgili canlarım, hepinize mucizelerle dolu bir cuma günü diliyorum. Dilek kapılarının açıldığı cuma günlerinde bol bol dileklerinizi söyleyip dualarınızın kabul olmasına niyet ediyorum. Bugün ne soralım ne soralım derken kartımız arttı. İletişim bekleyenler, haber bekleyenler, aklındaki kişi seni arayacak mı? Seninle iletişime geçecek mi diyelim. Arkadaşlar, yorum yapan, takip alan, alma vermesi dengesine dikkat eden tüm gönül dostlarına bakımlarım şifa olsun. Bu sırada kartlarımı da seçiyorum. Arkadaşlar, bir enerji var biliyorsunuz. Yani karşılıklı bir enerji, karşılıklı bir diyalog içerisine girmemiz gerekiyor. Dengede gitmemiz gerekiyor. Bir tane daha kart kendine atsın diye bekliyorum. Bakalım aklındaki kişi bugün sana neler söyleyecek. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi size karşı kendini çok koşuluyor. Kendini çok baskı altında hissediyor. Zaman zaman da şunu söylüyor. Aslında diyor ilişkimizi diyor anda akışta yaşamak istiyorum. Hayata dair de diyor bazı şeyleri bırakmak istiyorum diyor. Ben çok kendimi baskılıyorum ya da baskı altında hissediyorum diyor. Görüyor musunuz? Çok pardon arkadaşlar. Aslında aklınızdaki kişinin bir çocuk problemleri olabilir. Eğer kişinin böyle bir çocuk durumu yok ise kardeş, ona yakın bir kişiyle diyor sıkıntısı var diyor. Bu kişi onunla ilgili bir baskılama hissediyor ve karar veremiyor diyor. Aslında arka, aklınızdaki kişi sizi diğer yarısı olarak görüyor. Aynı acılardan geçmiş olabilirsiniz. Aynı sınavları yaşamış olabilirsiniz. Diyor ki biz aslında onunla birbirimize benziyoruz. Ona bakınca o da benim gibi yaşamış. O da benim gibi mutsuz olmuş. O da belki benim gibi sıkıntılardan geçmiş diyor. Aslında diyor ikimiz de diyor her şeyi bırakıversek, akıntıda, akıntıda, anda, akışta yaşasak ne kadar güzel olur diyor. Peki aklındaki kişi, peki iletişim olmayanlar için sorduk. Kişinin düşüncesi. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi sizinle yeni bir vizyona girmek istiyor. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Diyor ki aslında biz seninle çok güzel vakit geçiriyoruz. Birbirimizi de anlıyoruz ama baskılandık. İkimiz de bu ilişkide baskılandık. Biraz diyor relax olalım. Anda akışta yaşayalım. Biraz ilişkimiz kendi halinde yol bulsun istiyor. Üç gün, üç saat, üç saat olsun inşallah arkadaşlar. Bu kişi sizle iletişime geçecek.
İletişime geçecek ama istedikleri bu. Yani diyor ki, diyor ki şartlandırmayalım kendimizi, baskılamayalım, biraz ilişkimizi yaşayalım diyor. O bizi diyor en doğru noktaya götürecek. Ama diyor benim seninle olmaya ihtiyacım var. Bu şekilde kutlamalar yapmaya, beraberliğe ihtiyacım var diyor. O yüzden de kişinin sizi araması üç saat olsun, üç gün olsun, üç dakika olsun arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kişi geliyor. Hayırlı cumalar diliyorum. Diğer videomuzda görüşürüz.